Ankara'nın işlek caddelerinden sadece birkaç blok ötede terk edilmiş hastaneler var. Boş koridorlar, kırık camlar ve mahvolmuş ameliyathaneler. Resmi raporlar bu binaların mali sorunlar veya yapısal problemler nedeniyle kapandığını söylüyor. Ama mahalle sakinleri farklı hikayeler anlatıyor. Gece vakti duyulan sesler, hareket eden gölgeler ve bir daha asla açıklanmayan kaybolmalar. Bugün Ankara'nın en rahatsız edici terk edilmiş on iki hastanesini keşfediyoruz. Gerçek hikayelerini, karanlık sırlarını ve neden hala kimsenin oraya yaklaşmaya cesaret edemediğini. İlk hastane Keçiören'de bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda açıldı. Başlangıçta küçük bir mahalle kliniğiydi. Doğumlar, kırıklar, soğuk algınlığı tedavileri yerel halk için vazgeçilmezdi. Ama bin dokuz yüz seksen beş yılında bir gece bir şey oldu. Resmi raporlara göre elektrik kesintisi yaşandı. Ama elektrik şirketi o gece o bölgede kesinti olmadığını doğruladı. Sabaha karşı komşular hastanenin içinden çığlıklar duyduklarını söyledi. Polisler geldiğinde bina boştu. Hastalar, doktorlar, hemşireler hepsi gitmişti. Hiç iz bırakmadan. Tek buldukları ameliyathanede kan izleriydi. Ama vücut yok, mücadele işareti yok. Sadece kan. D N A testleri yapıldı ama hiçbir sonuç çıkmadı. Kimliği belirlenemeyen kan. Polis dosyayı çözülmemiş olarak işaretledi ve hastane bir daha hiç açılmadı. Yıllar geçtikçe mahalle çocukları hastaneye cüret etmeye başladı. Girerler, birkaç dakika içinde koşarak çıkarlardı. Hepsi aynı şeyi söylüyordu. Ameliyathane kapısının arkasından sesler geliyordu. Biri ağlıyordu. Ama içeride kimse yoktu. iki bin üç yılında bir grup üniversite öğrencisi hastanenin içini videoya kaydetmeye karar verdi. Girdiklerinde her şey sessizdi. Ama video kaydı korkunç bir şey yakaladı. Koridorun sonunda bir gölge hareket etti. İnsan şeklinde ama çok uzun. Öğrenciler döndüklerinde orada kimse yoktu. Gölge kamerada kaldı. Bugün video hala internette. Bazıları montaj diyor. Ama öğrencilerden biri Ahmet asla unutamadığını söylüyor. Gölge bize baktı. İçimde bir şey söndü. Keçiören Hastanesi hala orada. Kapısı kilitli. Pencereler tahtalarla kapatılmış. Ama mahalle hala konuşuyor. Gece vakti içeriden ışıklar görüldüğünü söyleyenler var. Sanki birileri hala orada çalışıyor. İkinci hastane Çankaya merkezinde eski bir doğum evidir. bin dokuz yüz ellilerde açıldı, bin dokuz yüz doksanlarda kapandı. Resmi neden yeni bir hastanenin açılması. Ama gerçek neden hiç konuşulmadı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında bir bebek kayboldu.
Anne anne doğum yaptı. Sağlıklıydı. Hemşire bebeği götürdü. Tartmak için. Ama asla geri getirmedi. Anne panik yaptı. Doktorlar aradı. Bebek kaybolmuştu. Hastane içindeki her yer arandı. Hiç iz bulunamadı. Güvenlik kameraları o zamanlar yaygın değildi. Bu yüzden kanıt yoktu. Polis sorgulamalar yaptı ama hiç kimse bir şey görmemişti. Bebek sanki havaya karışmıştı. Aile hükümetin üstünü örtmeye çalıştığından şüphelendi. Ama kanıt hiç olmadı. bin dokuz yüz doksan yılında doğum evi sessizce kapandı. Resmi açıklama yapılmadı. Binada terk edildikten sonra garip şeyler olmaya başladı. Geceleri bebek ağlama sesleri duyuldu. Mahalle sakinleri, özellikle anneler, sesi tanıdıklarını söyledi. Bazıları kendi kayıp bebeklerinin sesini duyduklarını iddia etti. Ama polisler kontrol ettiğinde bina boştu. iki bin on yılında bir kadın, Ayşe, doğum evinin önünden geçiyordu. Gece yarısıydı. Gece yarısıydı. Binanın ikinci kat penceresinden bir hemşire gördüğünü söyledi. Beyaz üniforma, başında şapka, hemşire, kollarında bir şey tutuyordu. Bir bebek. Ayşe dondu kaldı. Hemşire ona baktı. Ve sonra ışık söndü. Ayşe koşarak uzaklaştı. Bir daha asla geri bakmadı. Bugün eski doğum evi restore edilmeyi bekliyor. Ama hiç alıcı çıkmıyor. Mahalle insanları binaya yaklaşmıyor. Onlar biliyorlar. Kayıp bebek hala orada. Üçüncü hastane, Mamak'ta eski bir tüberküloz sanatoryumuydu. bin dokuz yüz kırklarda açıldı. bin dokuz yüz seksenlerde kapandı. Tüberküloz o zamanlar ölümcül bir hastalıktı. Hastalar aylarca, bazen yıllarca orada kalırdı. Çoğu iyileşmedi. Çoğu orada öldü. Sanatoryum küçük bir tepede inşa edilmişti. İzole, ormanlarla çevrili. Hastalar günde saatlerce dış havada oturmalıydı. Tedavi protokolü buydu. Ama soğuk gecelerde birçok hasta donarak öldü. Yetkililer bunu tedavinin parçası olarak görüyordu. Doğal seçilim diyorlardı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında bir hemşire, Zehra, kaçmayı başardı. Polise korkunç hikayeler anlattı. Hastalara kötü davranıldığını, deneysel ilaçların test edildiğini, bazı hastaların kaybolduğunu söyledi. Ama kanıt sunmadı. Yetkililer onu akıl hastası ilan etti ve susturdu. Zehra birkaç yıl sonra şüpheli bir şekilde öldü. bin dokuz yüz seksen yılında sanatoryum ani bir şekilde kapatıldı. Hastalar diğer tesislere transfer edildi. Bina boş bırakıldı. Ama ormanın içinde sessizce çürüyor. Yıllar içinde cesur gençler içeri girmeye çalıştı. Ama çoğu korkarak geri döndü. Odalarda eski yatak çerçeveleri hala duruyordu.
Bazılarında kan lekeleri görünüyordu. Bir odada duvarda kazınmış bir mesaj bulundu. Bizi unutmayın. iki bin on beş yılında bir belgesel ekibi sanatoryumu çekmeye geldi. Gece boyunca garip sesler kaydettiler. Öksürük sesleri, fısıltılar, ayak sesleri. Ama hiç kimse orada değildi. Ses teknisyeni kayıtları analiz etti. Öksürük sesleri bin dokuz yüz kırkların ses kalitesinde geliyordu. Sanki eski bir radyodan çalınıyormuş gibi. Bugün Mamak Sanatoryumu tamamen terk edilmiş. Orman, binayı yavaşça yutmuş durumda. Ama mahalle yaşlıları hala geceleri o tepeye bakıyorlar. Bazen tepeden ışıklar görüldüğünü söylüyorlar. Sanki fenerleri olan insanlar hala orada yürüyor. Dördüncü hastane, Etimesgut'ta eski bir askeri hastaneydi. bin dokuz yüz altmışlarda açıldı, iki bin yılında kapandı. Resmi neden yeni bir askeri tıp merkezi açılması. Ama eski çalışanlar gerçek nedenin çok daha karanlık olduğunu söylüyor. bin dokuz yüz doksanların başında hastanede bir dizi açıklanamayan ölüm meydana geldi. Sağlıklı askerler gece boyunca hastaneye alındı. Sabaha kadar ölmüşlerdi. Otopsi raporları kalp krizi dedi. Ama askerler genç, fiziksel olarak mükemmeldi. Aileler sorular sordu. Ama askeri yetkililer bilgi vermeyi reddetti. Sınıflandırılmış dediler. Hastanede çalışan bir doktor, anonim olarak bir gazeteciye konuştu. Askerlerin deneysel aşılar aldığını iddia etti. Kimyasal testler. Ama kanıt sunmadan öldü. Araba kazası. Şüpheli. iki bin yılında hastane sessizce kapatıldı. Tüm tıbbi kayıtlar kaldırıldı. Bina yıllarca boş kaldı. Sonra garip şeyler olmaya başladı. Mahalle sakinleri geceleri içeriden çığlıklar duydu. Erkek sesleri, genç sesler. Sanki birileri acı çekiyordu. Polisler kontrol etti ama hiç kimse yoktu. iki bin on iki yılında bir güvenlik görevlisi hastaneyi devriye geziyordu. Bodrum kata indi. Orada eski bir ameliyathane buldu. Duvarlarda kan izleri vardı. Taze ama hastane yıllardır boştu. Güvenlik görevlisi koşarak çıktı. Bir daha asla geri dönmedi. Etimesgut Askeri Hastanesi bugün kapalı kalıyor. Etrafında yüksek çitler var. Ama bazı geceler mahalle insanları içeriden sesler duyuyor. Asker çizmeleri yürüyor gibi komutlar bağırılıyor. Ama içeride kimse yok. Beşinci hastane, Altındağ'da eski bir ruh sağlığı merkeziydi. bin dokuz yüz yetmişlerde açıldı, bin dokuz yüz doksan beşte kapandı.
Resmi neden insan hakları ihlalleri. Ama detaylar hiçbir zaman tamamen açıklanmadı. Ruh Sağlığı Merkezi korkunç bir ün kazandı. Hastalar zincirlerle bağlı tutuluyordu. Elektroşok tedavisi yaygındı. Bazı hastalar deneysel lobotomilere tabi tutuldu. Ailelerin çoğu hastalarını bir daha asla görmedi. bin dokuz yüz doksan yılında bir insan hakları grubu merkezde soruşturma yaptı. Korkunç koşullar buldu. Hastalar karanlık hücrelerde tutuluyordu. Hijyen yoktu. Bazı hastalar yıllardır konuşmamıştı. Rapor yayınlandı. Halk öfkelendi. bin dokuz yüz doksan beş yılında merkez kapatıldı. Ama hiç kimse sorumlu tutulmadı. Yetkililer geçmişteki standartlar dediler. Bina terk edildi. Ama çok geçmeden efsaneler yayılmaya başladı. Geceleri içeriden çığlıklar duyuldu. Zincir sesleri, ağlamalar. Mahalle insanları merkezin lanetli olduğuna inandı. iki bin sekiz yılında bir grup genç içeri girdi. Bodrum'da eski elektroşok makinesi buldular. Hala prize takılıydı. Ama elektrik yıllardır kesilmişti. Gençlerden biri makineye dokundu. Elektrik şoku aldı. Ama nasıl? Arkadaşları onu dışarı çıkardı. Hastaneye götürdüler. Doktorlar şaşırdı. Elektrik yanığı ama kaynağı açıklanamadı. Bugün Altındağ Ruh Sağlığı Merkezi tamamen yıkık durumda. Çatı çökmüş, duvarlar yıkılıyor. Ama mahalle hala korkuyor. Çocuklara oraya yaklaşmamalarını söylüyorlar. Çünkü biliyorlar. O bina sadece tuğla ve taş değil. O bina acının anıtı. Altıncı Hastane, Yeni Mahalle'de eski bir doğum ve çocuk hastanesiydi. bin dokuz yüz seksenlerde açıldı, iki bin beşte kapandı. Resmi neden yeni bir hastanenin açılması. Ama çalışanlar başka bir hikaye anlatıyor. iki bin yılında bir dizi bebek ölümü meydana geldi. Sağlıklı doğan bebekler birkaç saat içinde öldü. Doktorlar şaşırdı. Otopsi raporları enfeksiyon gösterdi. Ama kaynağı bulunamadı. Hastane hijyen denetimleri yapıldı. Her şey temizdi. Ama ölümler devam etti. Aileler paniğe kapıldı. Medya, ölüm hastanesi başlığını kullandı. iki bin üç yılında bir hemşire Fatma sessizce istifa etti. Ama gitmeden önce bir arkadaşına fısıldadı. Bodrum, oraya bakmadılar. Arkadaşı polise haber verdi. Polis Bodrum'u araştırdı. Orada eski tıbbi atık buldular. Enfekte kan, kullanılmış iğneler, çürümüş organik materyal.
Hijyen kuralları tamamen ihlal edilmişti. Ama daha kötüsü, bodrum hastane çamaşırhanesinin altındaydı. Kontaminasyon tüm hastaneye yayılmıştı. Hastane derhal kapatıldı. Yetkililer skandalı örtbas etmeye çalıştı. Ama ailelerin bazıları dava açtı. Yıllar süren mahkeme sonunda tazminat ödendi. Ama hiç kimse sorumlu tutulmadı. Bugün Yeni Mahalle Çocuk Hastanesi terk edilmiş durumda. Mahalle insanları hala o binanın lanetli olduğuna inanıyor. Geceleri bebek ağlama sesleri duyulduğunu söylüyorlar. Ama içeride kimse yok. Sadece sessizlik ve anılar. Yedinci Hastane, Gölbaşı'nda eski bir geriatri merkeziydi. bin dokuz yüz seksen beşte açıldı, iki bin onda kapandı. Yaşlı hastalar için tasarlanmıştı. Ama çok geçmeden ihmal haberleri yayılmaya başladı. iki bin beş yılında bir ziyaretçi merkezde korkunç koşullar fotoğrafladı. Yaşlı hastalar kirli yataklarda yatıyordu. Yemek verilmiyordu. Bazı hastalar günlerce bakım görmemişti. Fotoğraflar medyaya sızdırıldı. Halk öfkelendi. Soruşturma başlatıldı. Merkez yönetimi personel eksikliğini suçladı. Ama gerçek daha karanlıktı. Merkez devlet fonlarını zimmetine geçiriyordu. Paralar hasta bakımına değil yöneticilerin ceplerine gidiyordu. iki bin on yılında merkez kapatıldı. Bazı yöneticiler tutuklandı ama çoğu ceza almadı. Hastalar diğer merkezlere transfer edildi. Ama bazıları transferden önce öldü. Bina terk edildi. Ve çok geçmeden gizemli olaylar başladı. Mahalle sakinleri geceleri içeriden ışıklar gördüklerini söyledi. Sanki birileri hala orada yaşıyor. Bir gece bir adam merakla içeri girdi. Bir odada eski bir yatak gördü ve yatakta bir şekil vardı. İhtiyar bir kadın uyuyormuş gibi. Adam yaklaştı. Kadın gözlerini açtı ama gözleri boştu. Sadece beyaz. Adam koşarak çıktı. Bir daha asla o binaya yaklaşmadı. Gölbaşı Geriatri Merkezi bugün harap durumda. Ama bazı insanlar o binanın hala sakinleri olduğuna inanıyor. Yaşlılar ölümden sonra orada kalmış. Çünkü hayattayken ihmal gördüler. Şimdi unutulmayı reddediyorlar. Sekizinci Hastane, Pursaklar'da eski bir acil servis birimiydi. bin dokuz yüz doksan ikide açıldı, iki bin sekizde kapandı. Küçük bir binaydı, sadece birkaç oda. Ama orada olan şeyler asla unutulmadı. iki bin beş yılında bir gece bir araba kazası kurbanı getirildi. Genç bir adam ciddi şekilde yaralanmıştı. Doktorlar ameliyat yapmaya çalıştı. Ama jeneratör arızalandı. Işıklar söndü. Doktorlar fenerlerle ameliyata devam etti. Ama çok geçti.
Adam ameliyat masasında öldü. Ailesi hastaneyi dava etti. İhmal iddiasında bulundular. Mahkeme hastanenin ekipmanlarının yetersiz olduğunu buldu. Tazminat ödendi. Ama hastane kapanmadı. Ya iki bin yedi yılında başka bir olay. Bir kadın kalp krizi geçirdi. Acil servise getirildi. Ama doktor o gece yoktu. İzinliydi. Hemşireler doktoru aramaya çalıştı. Ama telefon cevap vermedi. Kadın beklerken öldü. Skandal büyüdü. Medya ölüm birimi dedi. iki bin sekiz yılında acil servis kapatıldı. Bina yıllarca boş kaldı. Mahalle insanları binadan uzak durdular. Ama geceleri ambulans sireni sesleri duyuldu. Sanki hala hastalar getiriliyor. Bir mahalle sakini bir gece pencereden baktı. Binanın içinde doktorlar hareket ediyordu. Beyaz önlükler. Ama bina boştu. Sabah olduğunda kontrol etti. Hiç kimse yoktu. Pursaklar acil servis birimi bugün yıkılmayı bekliyor. Ama hala ayakta. Mahalle yıkılmasını istiyor. Çünkü inanıyorlar ki o binada ölenlerin ruhları hala orada. Sonsuza kadar acı içinde. dokuzuncu Hastane, Polatlı'da eski bir askeri sahra hastanesiydi. bin dokuz yüz ellilerde kuruldu. bin dokuz yüz doksan sekizde kapatıldı. Savaş yaralılarını tedavi etmek için tasarlanmıştı. Ama Türkiye büyük bir savaşa girmediği için hastane çoğunlukla boştu. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı sırasında hastane yaralı askerlerle doldu. Ameliyathaneler gece gündüz çalıştı. Birçok asker kurtarıldı ama bazıları kurtulamadı. Onlar hastanenin yakınındaki askeri mezarlığa gömüldü. bin dokuz yüz seksenlerde hastane yavaşça kullanımdan düştü. bin dokuz yüz doksan sekizde resmi olarak kapatıldı. Bina terk edildi. Ama çok geçmeden hikayeler yayılmaya başladı. Geceleri içeriden asker şarkıları duyuldu. Marşlar, yürüyüş ritimleri. Mahalle insanları askerlerin hayaletleri olduğuna inandı. iki bin on yılında bir grup tarih öğrencisi hastanenin içini incelemeye geldi. Ameliyathanede eski tıbbi aletler buldular. Hala kan lekeli. Bir odada askeri üniformalar asılıydı. Sanki az önce çıkarılmış gibi. Öğrencilerden biri fotoğraf çekti. Fotoğrafta köşede bir asker silüeti göründü. Ama orada kimse yoktu. Öğrenciler hemen çıktılar. Polatlı Askeri Hastanesi bugün tamamen harap. Çatı çökmüş. Duvarlar yıkılıyor. Ama mahalle o binayı yıkmaya cesaret edemiyor. Çünkü inanıyorlar ki orada ölen askerlerin ruhları hala bekliyor. Bir gün eve dönmek için. onuncu Hastane Sincan'da eski bir doğum evidir. bin dokuz yüz altmış beşte açıldı, iki binde kapandı.
Küçük, mütevazı ama mahalle için önemliydi. Binlerce bebek orada doğdu. Ama bin dokuz yüz doksanlarda tuhaf olaylar başladı. Bazı anneler doğumdan sonra amnezi yaşadı. Bebeklerini hatırlamadılar. Doktorlar postpartum komplikasyonları dedi. Ama çok yaygın hale geldi. bin dokuz yüz doksan yedi yılında bir anne Elif bebeğini görmek istedi. Hemşire bebeği getirdi. Ama Elif bu benim bebeğim değil dedi. Hemşire şaşırdı. Nasıl değil? Elif ısrar etti. Bu bebek daha büyük. Benimki daha küçüktü. Doktorlar Elif'in şok geçirdiğini düşündü. Ama Elif bebeğin değiştirildiğine inanmaya devam etti. Yıllar sonra başka bir anne benzer bir hikaye anlattı. Ve başka biri, toplam beş anne bebeklerinin değiştirildiğinden şüphelendi. Ama kanıt hiç olmadı. iki bin yılında doğum evi sessizce kapandı. Hiç açıklama yapılmadı. Bina boş bırakıldı. Mahalle binadan uzak durdu. Geceleri bebek ağlama sesleri duyuldu. Ama çok tuhaf. Aynı anda birden fazla bebek ağlıyordu. Sanki bir oda dolusu bebek. Ama içeride kimse yok. Sincan Doğum Evi bugün tamamen harap. Ama mahalle anneleri hala o binadan korkuyor. Çünkü soruyorlar, bebekler gerçekten değiştirildi mi? Ve eğer öyleyse neden? on birinci Hastane Çubuk'ta eski bir sağlık merkeziydi. bin dokuz yüz yetmiş sekizde açıldı, iki bin on ikide kapandı. Küçük kasabalar için tipik bir merkezdi. Aile hekimliği, aşılar, küçük ameliyatlar. Ama iki bin sekiz yılında bir şey oldu. Bir doktor, Doktor Hakan geceleri merkezde tek başına kalıyordu. Nöbetçiydi. Bir gece saat üçte kapıya biri vurdu. Doktor Hakan açtı. Yaşlı bir kadın duruyordu. Doktor Hakan açtı. Hasta çocuğum var, dedi. Doktor Hakan içeri davet etti. Ama kadın tek başınaydı. Çocuğunuz nerede? Diye sordu. Kadın boş kollarına baktı. Onu kaybettim dedi. Ve sonra kayboldu. Doktor Hakan şaşırdı. Dışarı baktı. Kimse yoktu. Ertesi gün mahalle insanlarına sordu. Yaşlı bir kadını tanıyor musunuz? Onlar şaşırdı. O kadın yirmi yıl önce öldü. Çocuğu da onunla birlikte. Doktor Hakan artık merkezde gece kalmayı reddetti. iki bin on ikide merkez yeni bir binaya taşındı. Eski bina terk edildi. Mahalle insanları hala geceleri o kadını görüyor, kapıyı çalıyor, çocuğunu arıyor. Ama kimse kapıyı açmıyor. Çünkü biliyorlar. O kapıyı açarsan bir daha geri dönemezsin. on ikinci Hastane Kazan'da eski bir acil yardım istasyonuydu. bin dokuz yüz seksen üçte açıldı, iki bin on beşte kapandı. iki bin on beşte kapandı. Küçük bir binaydı, sadece birkaç yatak.
Ama orada çalışan herkes tuhaf deneyimler yaşadı. Hemşireler geceleri ayak sesleri duydu koridorlarda ama kimse yürümüyordu. Doktorlar kapıların kendiliğinden açıldığını gördü. Bir gece bir hemşire, Zeynep, beklerken uyuyakaldı. Uyandığında bir hasta yanında oturuyordu. Yaşlı bir adam, "Su içebilir miyim?" diye sordu. Zeynep su getirdi. Ama geri döndüğünde adam yoktu. Sabah kayıtları kontrol etti. O gece hiç hasta gelmemişti. Zeynep o olaydan sonra istifa etti. iki bin on beşte istasyon yeni bir yere taşındı. Eski bina boş bırakıldı. Mahalle binadan uzak duruyor. Çünkü herkes biliyor. O bina sadece terk edilmiş değil. O bina hala dolu ölmüş hastalarla. on iki hikaye. on iki hikaye. Kayıp hastalar, gizemli sesler, açıklanamayan ölümler. Her biri Ankara'nın karanlık tıbbi tarihinin bir parçası. Resmi raporlar bu binaların mali veya yapısal nedenlerle kapandığını söylüyor. Ama mahalle sakinleri başka bir hikaye anlatıyor. Onlar biliyorlar. Bu hastaneler sadece binalar değil. Bunlar anıların, acıların ve kayıpların anıtları. Bugün bu binalar hala orada duruyor. Çoğu harap, bazıları restore edilmeyi bekliyor. Ama kimse onlara yaklaşmaya cesaret edemiyor. Çünkü herkes hissedebiliyor. O binalarda bir şey var. Bir şey ölüm ve yaşam arasında. Bir şey açıklanamayan. Belki de bu hastanelerin gerçek mirası binalar değil. Gerçek miras hikayeler. Kayıp bebekler, ihmal görmüş yaşlılar, deneysel ilaçlara maruz kalmış askerler. Her biri unutulan bir trajedi. Her biri seslerini duymak için bekleyen bir ruh. Ve belki de bu hikayeleri anlatmak, onları hatırlamanın bir yolu, onları onurlandırmanın bir yolu. Ankara'nın terk edilmiş hastaneleri sadece kentsel çürümeyle ilgili değil. Onlar insanlık durumumuzla ilgili. Nasıl hastaları tedavi ettiğimiz, nasıl ölüme saygı gösterdiğimiz ve nasıl geçmişi hatırlıyoruz. Belki de bu binaları yıkmak yerine onları anıtlara dönüştürmeliyiz. Orada yaşananlara, orada ölenlere. Çünkü tarih sadece zaferler hakkında değil. Tarih aynı zamanda acılar hakkında. Ve eğer acıyı unutursak onu tekrar yaşarız.